Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Aslan Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili aslanlar, neyse halimiz çıksın falımız. Evet. Şimdi hemen diyor ki çok yakın zamanda, yani böyle ne zaman olabilir diyebilirim sana. Bak hemen bir hafta içerisinde, zannediyorum bir hafta içerisinde böyle uzunca bir yola gideceksin gibi görünüyor. Şimdi bu gideceğin uzun yolda burada bir harfler çıkmış. Ee, Tarık gibi ya da o adının içinde o harfler olan birileriyle görüşmeler yapacak olabilirsin. Şimdi burada diyor ki <clears throat> bak temiz bir aydınlık var. Kafanda soru işaretleri var. Yalnız soru işareti artık yan yatmış, tamam mı? Diyor ki evet kafanda bir soru işareti varmış ama sanki o soru işaretinin cevaplarını da bulmuşsun gibi görünüyor. Şimdi bu aralar böyle bak hemen biraz sıkıntım var ama şimdi bu aralar birileri senin canını yakmış olabilir. Birileri seni ruhsal olarak sıkıntıya sokmuş olabilir. Ya da böyle birileri seni bir şeylerle kısıtlamış ya da ne bileyim böyle belki parayla pulla terbiye etmeye çalışmış, seni zor durumda bırakmak için bir şeyler yapmış olabilirler. Ama diyor evet bunlar seni zor durumda bırakmak için bir şeyler yapmışlar ama fark edemedikleri bir şey olmuş. Sen her zorluğun altından zaten kalkarsın. Sen zor durumda kalmamışsın. Aslında aksine güçlenerek yeniden doğurmuşsun kendini. Büyük bir silah var burada. Büyük ses getirecek haberler alacaksın yakın zamanda. Şimdi burada inişli çıkışlı bazı konularla inişli çıkışlı uğraştığın bazı konular var. Ama buradaki inişleri çıkışları yok edeceksin. Sen direkt çıkışa geçiyorsun. Evet, artık daha güzel mücadele etmeye başlayacaksın. Seni zor duruma düşürmeye çalışan insanlarla. Ee, şimdi burada diyor ki gerçekten gerçekleri çok daha net olarak gördüğün bir sürecin içerisine giriyorsun. Bak mesela burada <clears throat> görüyor musun? Bir böyle mektup zarfı gibi ama açık. Demek ki hemen yakın zamanda bir haber geliyor. Burada yol var dedik ya, bak yolun hemen önünde böyle kabarık kabarık kocaman bir kaz ya da ördek gibi bir şey çıkmış. Burada diyor ki hayallerim, hayallerinle alakalı hemen önümüzdeki günlerde bu hayallerin gerçek olmasıyla ilgili haberler alacaksın diyor. Evet, büyük ses getirecek haberler olacak bunlar. İki tane uzun bir tane kısa yola gideceksin ve bu yollar peş peşe olacak. Buradaki bak görüyor musun? Böyle burada iki tane kocaman balıklar çıkmış. Çok güzel kısmetler, çok güzel fırsatlar yakalayacaksın. Ve böyle diyor ki herkesin ayakta olduğu büyük bir kalabalığın içerisinde olacaksın. Burada bazı görüşmeler, bazı konuşmalar oluyor. Ama bak buradaki şu, şu neyse şu kısmet onunla ilgili diyor.
Burada evet sizin de kısmetiniz var ve bu kısmet sana gelecek diyor. Burada kocaman bir at çıkmış. Böyle bir uğur böceği gibi bir şey var ve <laughs> bu sen uğur böceğiyle sarılmışsın gibi görünüyor. Önünde çok aydınlık kapılar açılmış. Şimdi bak seni artık üzen, yoran, yani ne bileyim böyle maddi manevi sıkıntı veren, sıkıntıya sokan insanlara karşı daha bir kere güçlenmişsin, tamam mı? Çünkü sen güçlü bir insansın. Yani bir eğer seni bu şeylerden dolayı yıkacaklarını düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Çünkü sen e, ne kaybetmiş olursan ol tekrardan başlayabilecek gücü, gücün her zaman vardır senin. <clears throat> Önünde aydınlık kapılar var açılmış olan. Ve burada diyor ki para konuları, para konularıyla ilgili. Şimdi burada daha güzel süreçlerin içerisine gidiyor, giriyorsun diyor. Ama biraz bak bu ara bir tık harcamalarına falan dikkat et. Ama bak diyorsan ki sen ya ben işte çok para kazanamıyorum, ne yapacağım bilmiyorum diyorsan evet çok para kazanacağın süreçlerin içerisine girmişsin. Bu da buraya geçmesin diye tutuyorum. Ancak sen şimdi böyle evet çok para kazanacağın süreçlerin içerisine girmişsin ya da böyle işin yoksa çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsin. Çünkü daha güzel süreçlere giriyorsun ve bu iş fırsatını zannediyorum ki kalabalık bir yerde yakalayacaksın. Bak görüyor musun, elinde zaten kocaman bir tavuk yakalamışsın. Büyükçe bir iş fırsatı. Maddi açılardan seni rahatlatacak bir fırsat olacak bu. Hep kalabalık ortamlardasın. Aslında kalabalıklarda çok kalabalıkları sevmezsin ama bu ara birazcık kalabalık yoğunluğu var gibi görünüyor. Yani aslında şöyle <clears throat> eğer senin bak hani para konularıyla ilgili evet parana puluna sahip çık. Evet yani çok güzel iş yakaladım, çok güzel para gelecek falan diye de çok harcamalar yapma, yapma. Biraz lüks harcamalar olabilir yani. Ama yapma. Yani hesabını kitabını yap, tamam mı? Şimdi burada diyor ki miras, nafaka, tazminat, işte ne bileyim böyle pasaport, vize işleri varsa mahkemeyi ilgilendiren hukuki konularla ilgili. Burada diyor şanslı olacaksın. Miras işleri varsa bunlar geliyor. Gelmeyen şeyler geliyor artık. Bak burada kafanın üzerinde deve var. Deve yüküyle kısmetin geliyor. Şimdi diyor ki sen gerçek anlamda bir yükselişe geçiyorsun. Yani bugüne kadar beklediğin her ne varsa onların hepsi olmaya başlıyor. Yollar, yolculuklar var. Çok fazla şeyler öğreneceğim bir sürecin içerisinden geçiyorsun. Maneviyatın yüksek ve daha da yükselmeye başlıyor diyor. Evet, hadi bakalım bir de tabağımızı dökelim. <clears throat> Evet. Şimdi başlayalım bakalım. Burada bir saat var. Şimdi bir şeylerin olmasını çok beklemişsin, çok istemişsin. Ancak burada diyor ki evet bu şeyin olması daha da yaklaşmış. Çünkü buradaki saat neyi anlatıyor? Hiçbir şey vaktinden saatinden önce olmayacak diyor. Ama burada bak görüyor musun? Burada bir fil var kocaman ve sırtı yüklü. Diyor ki hemen diyor önümüzdeki günlerde o beklediğin konular artık o beklediğin konular için harekete geçebilirsin. Çünkü bu konular olmaya başlıyor. Burada buradasın. Bak şurada bir ev var gördün mü? Bak pencerelerine falan bak. Kapısı resmen kalp şeklinde. Şimdi burada dört kişi, dört kişinin böyle bir ev fırsatı yakalayacaklar. Burada uçuyorlar yani evi çekmeye çalışıyorlar. Arkasından gelecek olan başka başka kısmetler var. Çok kısmetli bir sürece giriyorsun. Dışarıdan gelecek olan da dışarıdan da sana bir güneş doğuyor. Dışarıdan da gelecek olan kısmetlerin var. Buradaki bak gözü, <clears throat> bak gördün mü? Buradaki ördeği gördün mü? Hayallerin diyor önümüzdeki günlerde hayallerin gerçek olacak diyor. Merdiven basamaklarını artık böyle birer birer değil üçer beşer tırmanmaya başlıyorsun diyor. Çok güzel süreçlerin içerisindesin. Bu süreçler dokuzuncu aya kadar bu süreçler devam edecek diyor. Bu güzellik hayatındaki. Bu güzellikler devam edecek. Ondan sonrası da inşallah senin için hayırlı. Şimdi burada hamile bir kadın var. Eğer sen bebek sahibi olmak, çocuk işte ne bileyim çocuk sahibi olmak, bebek sahibi olmak istiyorsan hemen önümüzdeki günlerde bununla ilgili de güzel gelişmeler var diyor. Çok aydınlık süreçlerin içerisine giriyorsun. Evet, güzel yollar, yolculuklar, güzel kısmetler, ev fırsatı. Ev fırsatı yakalayacaksın. Önünde çok aydınlık kapılar açılıyor. Çok güzel yollara gideceksin ve yollarda sen bak ne zamandır atmak istediğin adımları atacaksın ve adımların önünde kocaman bir balık çıkmış. Attığın adımlardan da çok güzel sonuçlar alacaksın diyor. Yani kendi adına işinle gücünle ilgili iş için atılacak adımlarsa evet güzel sonuçlar. Çözüm yolları geliyor diyor. Hayatına bir düzen getireceksin diyor. Ay bu kaç tane çekmişim. İlişkinde, ortaklıklarında sorunlar varsa artık dengeye geliyorsun. Bazı riskli kararlar alabilirsin ama bak dikkatli ol. Ne dedim? En son söyleyeceğin şeyi en başta söyleme. Riskli kararlar almaktan sakın kaçın. Çünkü sen bir büyüme dönemine giriyorsun. Özel şimdi büyüme dönemindesin. Aşk konularıyla ilgili, para konularıyla ilgili çok hızlı değişimler olmaya başlayacak hayatında. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ve burada diyor ki sezgilerine güven. İlahi sistem tarafından da korunuyorsun diyor.
Ve bak hep güzel çıktı, gördün mü? Kendini güvende hisset. Çünkü sen daha konforlu, daha güzel bir hayata doğru çekiliyorsun diyor. Bir özgürleşme dönemindesin. Yani gerçekten özgür olacaksın. Dikkatli ol. Yeni başlangıçlar yapabilirsin hayatınla ilgili. Bazı kafa karışıklıkların var çünkü böyle bazı şeylere çok hırslanmışsın. Birileri seni çok hırslandırmış. Hani böyle seni zor duruma düşürmeye çalışan insanlar seni hırslandırmışlar. Burada diyor ki sadece sabrediyorsun diyor. Geçmiş konular kafanın içinden geçip duruyor, dönüp duruyor diyor. Hayatına bir farklılık istiyorsun. Ancak tartışmalardan, kavgalardan uzak dur. Evet, zorlanıyor olabilirsin. Çünkü ya hep ya hiç diyeceğim bir sürecin içerisine girmişsin. Gizli düşman gibi gördüğün insanlardan kurtulacaksın. Merak etme. Çok güzel destekler ve yardımlar göreceksin. Bir yenilenme dönemindesin. Burada ayrıntılar çok önemli olacak. Yani böyle kaotik, sıkıntılı durumlardan geçiyorsan bak gerçekleri görerek gerçekçi ilerle. İletişim, tekrar iletişim kuracaksan da gerçekleri görerek ilerle. İş, para, kariyer konularıyla ilgili güzellikler var. Bu ara kendini aşırı duygusal hissediyor olabilirsin. Ama burada diyor mahkeme süreçleri falan varsa bu konularda da hayatına güzellikler geliyor diyor. Daha güzel, daha e, güzel zamanların içerisine giriyorsun diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet, kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.